Şöyle bir taraftan da sekiz sekiz yaparak bekletiyoruz. Masamızın üstünde.
Masamızın üstüne serdik.
Oğlan iki.
Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi diyeceksiniz ki Gül abla bu kadar yumurtaları ne yapacak? Burada on sekiz adet yumurtamız var. Su böreği siparişim var arkadaşlar. üç tepsi su böreği yapacağım bugün. Allah'tan bir mani olmazsa inşallah. Şöyle yumurtamızın içine yarım çay bardağı suyumuz var. Onu ilave ettim. üç tepsiye de üç, burada çok zannetmeyin, üç tatlı kaşığı tuzumuz var. Şimdi tuzumuzu da ilave ettim. Bunu güzelce bir çırpalım. Yumurtalarımız top top kalmasın içinde. Şimdi yumurtalarımızı şöyle yoğurma kabımıza alalım. Unumuz on dört su bardağı un var burada. Onu da kontrollü bir şekilde güzelce yoğuracak, dökerek. Tepsim biraz küçük gelecek galiba hamuruma. Biraz katkının sonra masamın üstüne de alır. Geri kalanı orada da yoğururum arkadaşlar. Hamur kendine şöyle biraz gelsin yumurtasına beraber. Arkadaşlar leğenimde yoğuramadım. Yani cam kasemde hemen şöyle leğenime aldım. Çünkü bu su böreğinin hamuru yumurtalı olduğu için gerçekten çok zor yoğruluyor. Eline hemen yapışıyor. Hemen şöyle masamızın üzerine alalım. Geri kalan da gayet güzel yoğurdum. Şöyle bakın sapsarı altın gibi oldu. Hemen şimdi bunu şöyle kenarlarını toparlayıp yirmi dört tane eşit parça ayıracağım. üç tepsi sekiz yumaktan oluşuyor zaten bir tepsi hamurumuz. Eşitleyerek gideceğim onları.
Bu büyüklük yeter, portakal büyüklüğünde. Yumaklarımı şöyle kenarına una değdirip, yumurtalı olduğu için çabuk yapışıyor arkadaşlar. Hemen şöyle üzerini poşetimizle kapatalım. Hamurumuz tam bir saat dinlendireceğim. Güzel açılması için bize kolaylık olsun. Şöyle üzerine kapattım. Evet arkadaşlar, hamurumuz alıştı. Biz şöyle annemi de oturttuk, kahvaltımızı yaptık. Şimdi böreklerimizi yapmaya başladık. Şöyle açalım.
Ben de öğrenin bari aranızda.
Yumurtalı. <laughs> Annemin gençliği olaydı.
Bak.
Aynı benim. Aynı annem, aynı ben. Yani ben aynı annemim, pardon. <laughs> Öğrenme hevesi pek çok.
Bak anam.
Yapabilir miyim ki diyor annem. Bir şey yapabilir miyim ki?
Korkarım, bozulacak ne diye.
Bir şey olmaz. Demin oklavayı alıyor, biz eşime gösteriyoruz. Ulan diyor ya, ben de açtım bir zamanlar böyle diyor.
Ya. Biri burada olurdu, biri de orada olurdu ekmeğimin.
He. He.
Şimdi yok. Geçmez aşçıya dönmüş, gayrı ölmüş. Yine de çok şükür.
Çok şükür annem.
Bugünlerimize çok şükür.
He. Artık her gün benim yaptığım bir şeyi görüm. İsim bu nasıl her şeyi yapıyordun. <laughs> He.
Hayallerim gayrı. İşçiyin, Nazım oğlunu hayalledim gibi. Nazım oğlum öyle dişler kocaman da duruyor. Aynı ördekler bakardı onun gibi.
Ilgaz'la annem çok güzel anlaşıyoruz. Bak yine bir sürü oynadılar. Anneme top atıyor oynandı.
Bilmiyor hani.
Hı?
Adama ne kadar gibi bakmıyor.
Yo, seviyoruz seni.
E, insanın şey diyor.
Bunu kime yapayım anne? Sivaslı Meral abla.
Bunu Sivaslı Meral bacıma gidiyor. İnşallah bugün yetiştirebilirsem bugün kargolayacağım. Yetiştiremezsek yarına. Ertesi günde Ankara'ya gidecek. Onun kız kardeşine. İkisine de buradan selam olsun. Afiyet şeker olsun. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin.
Ne yapacağız? Üç tepsi mi su böreği yapacağız?
Üç tepsi su böreği. İkisi Sivas'a, iki kilo da şey gidecek. Elmalı kurabiye. Yarın da Ankara'ya bir tepsi su böreği. Onu bugünden yapıyorum. İşte bir tepsi de patatesli börek yapacağım. Bir de baklava bir tepsi de. Onlar da yarına kalacak. Bugün bunları bir yapalım.
Bu yap, bu ne yapıyorsunuz bunu?
Bu su böreği.
Ha. Anam şöyle çimdirirler miydi suyu gayrı?
Bunu <laughs> çimdirirler miydi diyor. Evet bunu televizyonu izliyorum diye var ya, bu o börekten.
Ben bir gördüm kuş onların içinde. He.
He. Bunu ben şimdi önce
Sıcak suya atıyorlar, kaldırıyorlar.
sıcak suda haşlayacağım, sonra soğuk suya koyacağım.
He, orada bir şeyini alıyor diyor.
He. Ben sana şimdi göstereceğim yaparken.
Hmm. Bir öğrenin bakın belki.
Şöyle nasıl güzel oldu bakın arkadaşlar.
Oh maşallah maşallah.
Kenarı böyle hiç kalın olmadı. Her tarafı aynı.
Yumurta dökmüşsün de kızım, kırmışsın da kırmışsın yumurtayı.
Masamızın üstüne serelim. He. Yumurtası da bol kırdım vallahi, iyi olsun.
Könek olsun, yiyenlerin de ağzında bulunsun.
He.
İlk önce kızıma dua etsinler.
He, inşallah.
Kaptığı altın olsun desinler, yattığı yeri nur olsun.
Dua edenler çok sağ olsunlar.
Arkamı cennet olsun.
Sana çok dua ediyorlar. Elmas teyzene çok dua diyor, yok değil.
Ay, ay.
Elmasını da böyle edince şimdi yoğunmuşsun yok.
Akşam şey söyleyenlerinkini tam da annem namazı bitirdi. Hem yorumlara cevap verdim hem de anneme diyorum. Anne diyorum, arkadaşım birinin diyorum oğlu askere gitmiş, senden dua bekliyor diyorum. Tamam hemen gidiyorum diyor. <laughs> Yazık.
Allah diyorum ya gittim gittim gece.
Hepsine yaptı dua. Hepiniz arkadaşlar akşam.
Gece namazında hiç gitmesinler.
Vallahi.
Allah kabul der inşallah kuzum. Allah ağladı ağladı bir de bakan güldürür.
İnşallah.
Yavruya yavru verir.
He. Tabii.
Geçim olmayana geçim verir.
Ha birinin çocuğu yoktu bak sen öyle deyince.
E, onu ne dedim ben onu he.
He, onu da dedim sana.
İlk sırasına kalsın kurban oldum Allah.
He.
Muradı yerine gitsin.
Allah'ım cümle cümleye taptırsın duası hepsini.
Yavrusuzluk da zor, yuvasızlık da zor. Hepsi zor.
Aynen. Hmm. Şimdi yirmi dört tane yumağımız var. Hepsini açacağım. Haşlamaya öyle başlayacağım. Birbirinin üstüne serdiğim için hamurumuz kurumayacak. Şöyle bir beş altısını serim arkadaşlar. Bir tepsinin. Onun üzerine kapatacağım. Ondan sonra öbür tepsininkini aynı yapacağım. Hani kurumuyor mu?
Evet, kısım kısım işte her şey değil.
He, kurumuyor mu Gül abla derseniz kurumaz. Üzerini örteceğim çünkü.
Yok canım bir şey olmaz.
sekiz yumaktan sonra.
Gayrı bir taş koy, sonra bir bana bak.
He.
Evet, bitirmek üzereyiz. Kaç bezin kaldı anne?
Üç tane bezimiz kaldı şöyle. Bunlar da küçükler. Şeyin altına, tepsinin altına yapacağım en sonkileri. Onlar biraz küçük tuttum. Haşlamadan koyacağımız için.
Bir yandan da suyu ısıttık.
Suyumuz da kaynamak üzere. Hemen başlayacağım arkadaşlar pişirmeye.
Bayağı şey diyor, bak sen gayrı su.
İyi.
Su bayağı şey diyor.
He.
Hadi ekmeğini hadi aslanım haydi. Hadi çavuşum. E bana şey
Ilgaz'a küçük bir yumak verdik, orada oynuyor yanımızda.
dinlendirdi. Oh! Babam pek basıyor oğlum.
Anneannesine çekmiş. Hamur verdi.
Hı.
Anne. Aa, göster o takipçilerimize göster bak. Bakın ben de yaptım ablalarım de.
Bakın teyzelerim bakın de.
Babası merdaneci arkadaşlar. Izgarada çalışıyor ya şeyde. Kendi lokantalarında. Vallahi babası gibi helaya yakışıyor her şeyi.
Fırıncının oğlu.
İyi.
Fırıncının oğlu diyor.
Fırıncının oğlu. <laughs> Bunun da eli her, her şeye yakışıyor hamur işlerine.
Bir sen ne görürsen söyle.
He.
Hamur dinlendikçe daha güzel açılıyor.
Evet. Bir iki sıcak zorladı, geri kalanı alıştı ya.
Ha kuzum.
Tamamen açtık. Ebesine getirip duruyor. Ebesine yaptım diye seviniyor.
<laughs>
Bu son hamurumuz. Öbürleri daha küçük yapıp tepsimin altına dizeceğim. Tepsimizin tabanına şöyle yağımızı sürdük arkadaşlar. İlk hamurlarımızı dediğim gibi küçük aldıklarımı açtım. Haşlamadan direkt seriyorum. Şöyle fazlalıklarını kesip şu kenarındaki açık yerlere koyuyorum.
İlk hamurlar pişirilmiyor.
He ikimizin bu. Küçük seni bu. Ya.
Tamam. Suyumuz kaynamaya başladı. Şöyle biraz yağ sızdırdım. Bir yemek kaşığı kadar arkadaşlar, fazla değil. Biraz da tuzumuzu atalım.
Ondan sonra hamurlarımızı haşlamaya başlayalım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek hamurumuzu suyumuzun içine gönderdik.
Hayır kuzum.
Hamurumuzu gayet ince açtım arkadaşlar. Fazla haşlamayacağım. Şöyle bir taşım kaynadım, hemen alacağım.
Ye. Ye. Be. Kafana vurun burayı. Burayı vurun kuzum.
Hemen soğuk
Suyumuz,
Burayı vurun.
suya.
yağımızı da hemen soğuk suyumuza koyduk. Şöyle bakın, şöyle yakından çekeyim. Tülperde gibi her tarafı bir arkadaşlar. Gayet.
Yırtılmadı da.
Yok, yırtılmaz bir de.
Herkes diyor ki yırtılıyor benimki diyorlar.
He, benimkinin kenarı kalın olan diyen var, yırtılıyor diyen var. Benimkinin her tarafı ebatı aynı. Yoğurduğumu da gösterdim arkadaşlar. Bakın gayet de güzel yemeli gibi oldu. Şöyle çekiştirelim suyunu da. Hemen şöyle tepsimize göstereyim bir de arkadaşlar yırtılmadığını tekrardan. Aha da Gül ablanızın hamuru esnek bir şekilde oynuyor. <laughs> Hemen şöyle kırışık bir şekilde büzdürerek serelim. Şimdi dört katımızı altına, ondan sonra peynirimiz var. Peynirim de dün taze gelmiş. Hemen gittim. Salı gün geliyor buranın köy peynirleri markete. Bir market var arkadaşlar. Çok güzel peynir satıyor. Dün gittim aldım geldim. Bugün onu kullanacak. Rendeledi nazik. Şu köşelerimiz de açıkta kalmasın. Hepsini yerleştirelim. Evet, gayet güzel oldu. Her katımızın arasına tereyağımızı, sıvı yağ karışımımızı şöyle sürelim.
Tereyağlı.
Çok da fazla yağlı yapmayın arkadaşlar. Bu yağı koymamızın sebebi aralarının kat kat olması. Yapışmayacak hamurumuz birbirine, yeterli.
Bu şekilde haşlaya haşlaya dört kat yapacağız. Sonra peynir işlemi sererken gösteririz.
Hı hı. Arkadaşlar hamurumuzun dört katlarını altlarının hepsini yaptım.
Daha var orada, var mı orada?
Şimdi peynirlerimizi şöyle döşeyelim. İkisini döşedi nazik. Şu üçüncüyü de ben döşüyorum.
Peynirin tadı da çok güzel.
Evet, peynir çok güzel gerçekten.
Yiyenlere afiyet olsun şimdi.
Mehtap bacıma afiyet şeker olsun. Öbür bacımın adını bilmiyorum. Onu unuttum. Kız kardeşine de gidecek Ankara'ya bir tepsisi.
Kusura bakma.
Siparişi veren Elif Instagram'da.
Ha, Elif, evet. Bu genç bir kız, kız nasıl güzel. Pek gördüm işte profil resminde.
Aynen. <laughs> Nasıl güzel.
He, vallahi pek güzel. Heh, şöyle bol bol doldurduk.
Bol bol peynir.
Zaten bir tepsiye bir kilo peynir koyuyor arkadaşlar. üç kilo peyniri de ortalama hepsini eşit bir şekilde hak geçmesin. Şöyle seyrek koyduğum yerlerinde doldurun.
Yufkalar kayboldu.
Şimdi geri kalan dört katımızda haşlayıp üzerine sereceğim. Şöyle son hamurumuz, hepsinin katlarını bitirdik. Bu en son tepsimiz arkadaşlar. Şöyle bunu da Serelim. Nasıl anne, beğendin mi?
Beğendim beğendim. Hayırlı uğurlu olsun kuzum. Yiyenlerin kanı doysun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kanı da kesene bereket olsun.
Kolaymış değil mi? Zorluğu yok.
İyi iyi ben öğrenci edeceğim.
Bir yandan haşlıyor, bir yandan seriyor işte.
Üçünü bir yapınca zor oluyor da.
Tabii canım.
Canım çok oldu yerim çok. Şu bir tek birisi beş dakika diyeceğim.
Aynen. Ha, sekiz tane bezi olacak bir tane yapsa.
He.
Evet, şu kenarlarını sokalım. Hemen şöyle altına. Bunları biraz büyük açtım en sonkileri.
Sonra piştim orada kalır öyle.
Ee, en son katımıza da yağsını sürecek.
Şöyle yağlarında.
En son yağımıza döktük.
İyi iyi.
Şimdi ben bunların üzerine jelatinle kapatacağım. Bugün yetiştiremedik arkadaşlar. Kargoya veremezdik yani pişmesini yetiştirdik ama soğuması lazım güzelce paketlememiz için.
Yarın yiyeceğiz o.
Şimdi dolabıma koyacağım ağzını jelatinleyip sabah kahve erkenden pişiririm. Beğendiyseniz kanalımıza kalın, kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.